Hayırlı cumalar. Benim size bir so- iki tane sorum olacak. Benim kırk yaşında kızım vefat etti, hamile gitti. Cennetlik olabilir mi? Bana şefaati dokunur mu? Bir de ben borcum var.
Ee,
Bana zekat fitre veriyorlar. Onları, onu alıyorum. Almam doğru mu? Bunu yanıtlarsanız memnun olurum hocam. Hayırlı günler, Allah'a emanet olun.
e, inşallah hamile olarak aramızdan ayrılan Kerimeniz hanımefendiye şehit oldu mu olmadı mı? Sevgili Peygamberimiz doğum sırasında vefat edenlerin de ahiretçe şehit olacağını bildiriyor. Yani enkaz altında kalan, depremle vefat eden, salgın hastalıkla giden kişiler e, ahiretçe şehit olurlar. O yüzden Rabbim Kerime hanımefendi annesine şefaatçi eylesin inşallah efendim.
Şefaatçi olur mu diye sordu hocam. Amin. Amin. Diğer sorusu da borçlarım var dedi izleyicimiz. Bana da fitre zekat veriyorlar.
E, madem borçları var, e, çevrede zekat veriyor, fıtra veriyor, alabilir mi? Alabilir.
Alabilir. Ne zamana kadar? Nisap miktarına ulaşana kadar alabilir diyorsunuz.
Na ulaşıncaya kadar. Borçları sıfırlanacak, borçlarından sonra da nisap miktarına ulaşıncaya kadar alabilir.
Devam edelim. Bir başka video soru var.
Assalamu Aleyküm hocam, size bir sorum olacaktı.
Aleykümselam.
Öncelikle hayırlı cumalarınız olsun. Benim üç erkek çocuğum var. Eşim vefat etti. Onları helal kazancımla büyütüyorum elhamdülillah. Hmm. Ben kendi hayatım evlenmeden mesela evlenmeden onlar için yaşayıp da onları büyütsem, hayatımı onlar için yaşasam bana bir Allah'tan acır sevabım olacak mı? Cevap için çok teşekkür ediyorum.
Özbekistan'dan video hocam. Eşim vefat etti diyor. Tekrar evlenmeyi düşünmüyor. Ben diyor kendimi artık çocuklarıma adayayım.
Evet.
Evlenmesem kazancım da var, helal kazancım var. Çocuklarımla bu ömrü bu şekilde tamam etsem olur mu diye soruyor.
Rabbim hayırlı ömürler versin. Yani ne kadar güzel helal rızıkla çocuklarımı yetiştirmek istiyorum. Bu çok önemli. Yağmurunun tipisinin hikmeti var hepsinin. Mevlam rızık kapısının kimin açar, kimin kapar. Yani Kabe'nin gölgesindeki dualarımızdan biri bu. Allahümme agnini bi halalike an haramik ve bi taatike an masiyetik ve bi fadlike ammen sivak. Ya vasi'al mağfire. Ya Rab, helalınla doyur, harama düşürme.
Amin.
İtaatla tatmin eyle, isyana hacet kalmasın.
Amin.
Lütfunla, kereminle beni senden başkasına muhtaç etme ya Rab.
Amin.
Kabe'nin gölgesindeki yaptığımız dualardan biri bu. Demek hanımefendinin böyle helalla onları yetiştiriyorum demesinden ben etkilendim. Keşke analı babalı olanlar da aynı duyguyu taşımalı. Genel kanaatim elbette milletimiz böyle düşünüyor, böyle yaşıyordur. Ama Özbekistan'daki kardeşimizin böyle deyişinden de etkilendim, duygulandım. Böyle de bir hadis-i şerif okudum Muhsin Bey. Yani e, mahşer günü cennetin kapısında bir kadın hasıl olur. Ee, sevgili Peygamberimiz ona der ki sen ne yapıyorsun? Ben senden önce cennete gireceğim. E sen, sen ne yaptın ki benden önce cennete gireceğin? Ben çocuklarım ele güne kalmasın diye hep onlara baktım.
Allah Allah.
Ee, o yüzden ben senden önce cennete gireceğim der diyor. Ve ona da buyur sen hak etmişsin bunu der.
Allah Allah. Hadis-i şerif.
Evet efendim.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.